Fifty love. Game Söderling. Game Söderling. Fifty love.
The second match is game Thomas six four six.
Anadolu, genç nüfusu ve dinamik yapısıyla spor için büyük bir kaynak. İç Anadolu'nun güzide kenti Sivas'ta sporun en sevildiği yerlerden biri. Tenis sporunun yeni yeni filizlendiği bir şehir. Sivas tenisinin önemli unsurlarından biri Cumhuriyet Üniversitesi. Üniversite bünyesindeki tenis faaliyetleri tenisin şehir içindeki gelişiminde önemli rol üstleniyor.
Benim adım Muharrem Boyraz, Sivaslıyım. Burada Cumhuriyet Üniversitesi'nin spor kulübünde tenis antrenörü olarak çalışıyorum. Onun dışında Besyo mezunuyum buradan, Cumhuriyet Üniversitesi'nden. Tenise üniversitede başladım. Hani daha öncesinde hiç bilmiyordum. Başladığım için de çok mutluyum şu an. Üniversite ikide okul aracılığıyla tanıştım. Daha sonrasında kendim kendimi geliştirerek e, antrenörlüğünü aldım okulda. E, sonrasında e, zaten özel ders, işte kurslar falan başladım. Kurslara falan başladım. E, böyle şu anda mutluyum. Çok da seviyorum yani.
Adım Dilber Herdem, Sivaslıyım. Cumhuriyet Üniversitesi'nde okudum, Besyo'da beden eğitimi öğretmenliği. Antrenörlüğü de aldım tenis. Ayrıyeten formasyon alıp beden eğitimi öğretmenliği de yapıyorum. Ben tenisle daha önce hayatımda hiç karşılaşmadım. Üniversiteye geldim. Arkadaşlarımın sayesinde bir kere oynadım. Oynadıktan sonra gerçekten çok zevkli bir spor olduğunu anladım. Bundan dolayı da seçmeli olarak ders aldım. Ben bunun eğitimini almak istiyorum dedim. Ve o şekilde eğitimini aldım. Ve şu an çok severek de yapıyorum.
Adım İzzet, soyadım Ersoy. Geomatik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim Cumhuriyet Üniversitesi'nde. Ee, yirmi yaşındayım. Tenise liseye giderken ikinci sınıfta başladım. Beden öğretmenimin yardımıyla. Yani onunla tanıştım. Sonra lise turnuvalarına katıldık beraber. Yani oynarken daha çok sevdim tenisi. Şu an beş senedir oynuyorum.
Adım soyadım Gökhan Turmuş, Sivaslıyım. E, Cumhuriyet Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda okuyorum. Beden Eğitimi ve Öğretmenliğinden çift anadal yapıyorum. E, Ben ise tenise üniversitede başladım. Ama e, üniversitede başladıktan kısa bir süre sonra kendimi geliştirme yönünde iyi adımlar attım. E, Daha önce tanışmış olsaydım belki şu anda daha iyi bir konumda olabilirdim. Ama şu anda da kendimi e, geliştirmeye çalışıyorum ve tenisi şu anda kendimde hobi olarak yapıyorum.
Sivas tenisine katkı vermek için önemli rol üstlenenler var.
Çocuklar oluyor, tenis öğretiyoruz. Yetişkin yetişkinler oluyor, onlara da tenis öğretmeye çalışıyorum. Hani Sivas'ta e, tenisi biraz daha e, yaymaya çalışıyorum. E, onun dışında e, elimden geldiği kadar bu kulübe faydalı olmaya çalışıyorum yani. Şu an teniste e, Türkiye'de e, tenis Türkiye'de daha fazla e, çok popüler değil şu an için. Onu biraz daha her ilde işte atıyorum e, ben şu an öğretmenlik için de hazırlanıyorum. Eğer atanırsam gittiğim illerde tenisi daha fazla göstereceğim oralarda. Yani ileride iyi sporcular çıkacağından eminim. Çünkü e, sonuçta çoğu yerde bilinmiyor tenis. Yani yetenekli sporcular vardır. Belki de biz bilmiyoruz. Onun için de daha fazla illere yayarsak bunu, yetenekli sporcular çıkarsa oradan sonrasında da zaten e, tenis adına Türkiye için bir şeyler yapmayı düşünüyorum ileride.
Elbette tenisle ilgilenenlerin farklı amaçları var.
E, tenisteki hedefim, ilk önce benim hedefim şu, e, tenisi tanıtmak. Neden tanıtmak? E, ben burada e, yetişmedim. Üniversiteye buraya geldim. Benim tenis hakkında hiçbir bilgim yoktu. İnsanların gerçekten bilgileri yok. Bunun için e, tenisi tanıtmak herkese, küçük yaşta onlarla tenisi tanıştırmak. Bu şekilde hedeflerim var. Daha sonra iyi bir e, sporcu yetiştirmek gibi hedeflerim var.
Sivas'ta tenisin çok bir geçmişi yoktu. Ama şu anda e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün ve gerek valiliğin ol- e, yapmış olduğu yatırımlarla Sivas'ta tenis ilerlemeye dönelik e, ilerlemeye dönelik hareketlere girmeye başladı. Ailelerin bilinçlenmesi, antrenörlerin daha e, bilinçlenmesiyle Sivas'ta tenis çocuklar arasında çok gelişmeye başladı. Şu anda da e, antrenörlerin yaptığı modern tekniklerle de Sivas'ta tenis e, ilerlemeye devam ediyor.
Şu an hani hobi olarak oynuyorum. Dalım olmadığı için. Yani kendi branşım olmadığı için. Ama tabii ileride sporcu olmak isterim. Lisansım var zaten şu an. Yani turnuvalar katılıp daha bir ileri yerlere gelmek isterim. Daha büyüyünce de antrenör olmayı hedefliyorum.
Sivas'ta tenis geçmişte çok popüler değildi. Şu an e, daha popüler olmaya başladı. Hani biraz da e, tesisleşmeyle de alakalı bir şey. Şu an e, bu yeni kortlar falan yapılmaya başladı üniversiteye. Bunlarla birlikte ben de kendi elim, elimden geldiği kadarıyla e, dediğim gibi Sivas'ta daha fazla popüler ol- oldurmaya çalışacağım. E, daha fazla <clears throat> tesis olursa daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Şu an bence var ama daha e, eksiklikler var bence. Çünkü merkezde e, çok fazla e, iyi bir tesis yok. Merkezde olursa daha güzel olur. Çünkü hani üniversitedekiler sadece burayı kullanabiliyor ama dışarıdan gelen çoğu bilmiyor burayı. burayı. E, hava şartlarından dolayı biraz daha e, kapalı olursa, mesela merkezde kapalı şey yok, e, kort, tenis kortu. Tesisleşmeyle birlikte e, tenisi daha fazla geliştirebiliriz. E, Sivas'ın iklim şartlarından dolayı kapalı kortlara daha fazla ihtiyaç var. E, bununla birlikte o ihtiyaçlar karşılanırsa eğitmenler de artacaktır. Eğitmenlerin artmasıyla birlikte Sivas'ta tenisi daha fazla geliştirebiliriz.
Sivaslı tenisçilerin iyi bir tenisçiyi tanımlarken kullandıkları ifadeler, tenisin Sivas'ta edineceği rolün habercisi gibi.
Ee, İyi bir tenisçi e, çabuk düşünebilen ve refleksleri hızlı olan birisi olmalı. Ve vücut olarak da aktif kullandığı, yani elini ve el göz koordinasyonu, el ayak koordinasyonu iyi olan kişiler daha rahat oynaması tercih edilir. Yani iyi bir tenisçi böyle olmalı. İyi bir tenisçi mental olarak hani kendini her zaman maça hazır tutmalı. Hani maç, maç esnasında geriye düşse bile maçı bırakmayıp tekrar devam etmeli. Yani her zaman kazanmayı hedeflemeli.
Şöyle, e, iyi bir tenisçi olması için bir kere emek vermesi lazım. E, yani çalışmak başlangıçta önemli. Sonrasında e, iyi bir antrenörün, antrenörle karşılaşması gerekiyor. Hani çoğu antrenör devamını getirmiyor, yarım bırakabiliyor. E, iyi bir tenisçi olması için e, nasıl diyeyim? Koordinasyonunun iyi olması lazım bir kere, el göz koordinasyonu. Çünkü hem el hem göz koordinasyonu çok önemli teniste. Hani zaten e, yeteneği varsa onun üstüne de çalışarak her şey olur yani tenis için.
Elbette tenis bir spor ama farklı hayatlar için farklı anlamlar ifade ediyor.
Tenis benim hayatımın büyük bir parçası. Ee, yani tenisle daha fazla zaman geçiriyorum. Yani e, elimden geldiği kadar dediğim gibi şu an Sivas'tayım. Sivas'ta tenisi daha fazla e, göstermeye çalışıyorum.
Yani e, ne kadar çok kişi öğrenirse o kadar iyi. Çünkü dediğim gibi yetenekli sporcuları bulmak için herkesle iletişim halinde olmamız lazım. Tenisi çok seviyorum. Yani mutluyum da, hayatımda önemli bir yer kaplıyor.
Tenis benim hayatımda özellikle son beş senedir daha büyük bir yer kapladı. Şu an aktif olarak çok oynuyorum. E, İlerisi için de antrenörlük düşündüğüm için gayet severek oynuyorum.
Ve idoller. Sivaslı tenise gönül verenlerin o gönüllerinde yer etmiş isimler.
Tenisteki idolüm, yani erkeklerde iki tane sevdiğim ve idol, kendime idol olarak seçtiğim kişiler var. Birincisi Roger Federer, ikincisi Gael Monfils. Federer'i başarılarından dolayı, oyun tarzı, başarısı falan. Bu yüzden seviyorum. Yani düşünme tarzı ve hızı, çevikliği. Monfils'i de yani oynama şekli bana uygun olduğu için, tarzını kendime benzettiğim için daha çok seviyorum Gael Monfils'i. Ee, Gael Monfils'in en sevdiğim özelliği maç esnasında böyle sürekli severek, gayet oyundan hiç düşmeden, yani puan aldığında kendini seyirciye de sevdirerek, kendini de motive ederek, mesela dans ederek kutlamaları olsun, oyun esnasındaki böyle artistik hareketleri falan olsun. O yüzden sevdiğim ya da kendime benzettiğim oyunculardan birisi.
E, idolüm olan tenisçi Roger Federer, İsviçreli raket.
En sevdiğim tenisçi Çağla Büyükakçay. E, nedeni ise bir kere Türkiye'yi temsil ediyor. Türkiye'de de e, tenisin böyle kişilerle, başarılı kişilerle ismini duyurmak bence çok güzel bir şey. Bunun için e, o benim idolüm, onun gibi olmak isterim.
E, Zeminler arasında teniste toprak kortu ben daha çok seviyorum. Çünkü benim zem- benim stilime uygun olan zemin toprak kortu olduğu için toprak kortu daha çok seviyorum. Toprak kortu sevmemin amacı da en çok Rafael Nadal. Çünkü Rafael Nadal'ı kendime idol olarak seçiyorum. E, Rafael Nadal çünkü Roland Garros'ta birçok defa Roland Garros'u kazanarak e, bu e, bu zeminde kendine ün yapmış biri. O yüzden de kendi idolüm olarak Rafael Nadal'ı beğeniyorum.
İspanyol spor devriminin ortaya çıkardığı en önemli yeteneklerden. Yaşayan bir tenis efsanesi ve tarihin en büyük toprak zemin oyuncusu. Tenis kortlarının gördüğü en yetenekli solak raketlerden biri. Mücadele ve azim dendiğinde ilk akla gelen sporculardan. Güç tenisi kavramının sözlük karşılığı. Rafael Nadal, Rafa.
Rafael Nadal üç Temmuz bin dokuz yüz seksen altı doğumlu. Hayatını etkileyen genler iş adamı olan babasından çok sanki amcalarından gelmekteydi. Nadal'ın bir amcası Mallorca, Barcelona ve İspanya milli takımının defansında oynamış önemli bir futbolcuydu. Miguel Angel Nadal. Bir diğer amcası Toni Nadal ise Rafael'i üç yaşında tenisle tanıştıran eski bir tenis oyuncusuydu. Nadal on iki yaşına geldiğinde İspanya ve Avrupa'da teniste turnuvalar kazanırken bir yandan da futbol oynamaya devam ediyordu. Babası iki spor arasında seçim yapması gerektiğini söylediğinde yaptığı seçimi Nadal şu cümlelerle anlatıyor. Tenisi seçtim. Futbol hemen son bulmak zorundaydı. Henüz on beş yaşındayken profesyonel olur Nadal. on altı yaşındayken Wimbledon'da gençler yarı finaline kadar yükselir. iki bin üçte A T P'nin en iyi yeni katılımcı ödülünü kazanır. on yedi yaşında Roger Federer'i yenerek Boris Becker'den sonra çeyrek final gören en genç raket olur. on dokuz yaşındayken ilk kez katıldığı Fransa açığı kazanır Rafa. Sonrasında katıldığı, takip eden üç Roland Garros'u da kazanacaktır. Sonrasını biliyorsunuz. onu Roland Garros'ta, üçü Amerika açıkta, ikisi Wimbledon'da ve biri Avustralya açıkta olmak üzere toplamda on altı Grand Slam şampiyonluğu, sayısız turnuva zaferi ve sayısız başarılar. Çok güçlü ve rakibe oyununu kabul ettiren forehandleri, asla bitmeyen enerjisi, oyunundan asla ödün vermeyen sürekliliği, zaman zaman şaşırtan çift elli backhandleri ve toprak zeminde daha çok havalanan toplarla ve rallilerle uyumlu stiliyle King of Clay şu an dünyanın bir numarası. Küçük Rafael Nadal'ın futbolu hayatından çıkarıp tenise yönlenmesiyle kazandıkları ve spora kazandırdıkları malum. Rafa'ya gelince, tenis oynayan çocukların büyük kısmının idolü olmayı başarmış durumda. Bir efsane başka nasıl olur ki?
Fifty love. Game Söderling. Game Söderling. Fifty love.
Seven all. Game Duckworth. One zero. Six four, six four.